...kokuyu bırakıp gider mi zaten Fatih? Ya şu, şu köfte ayakları... ...özlemişim lan. Hayır sakın, uyuyor. <laughs> Ay Fatih. Uçak düşerken en çok... ...ne diye dua ettim biliyor musun? Uçak düşmesin diye. Yani onun için de ettim tabi de. Şükrettim. Allah'ım iyi ki Selim bizimle, iyi ki... ...burada değil dedim hayatım, düşünme bunları. Bak, oğlumuza kavuştuk. Fatih. Hmm. Allah korusun da, bize bir şey olursa Selim ne yapar? Sen bak, kızıyorum hmm. ona. Sen hiç düşünmüyor musun? Hiç aklına gelmiyor mu böyle şeyler? Tamam, sen babasın Selim'in. Hepimiz onu böyle kabullendik. Ama ya bize bir şey olursa? Herkese yalan söyledik biz. Bak, bundan sonra çocuğun yanında negatif enerji vermeni yasaklıyorum sana. Ya ne güzel, her şey yolunda işte bak. Çocuğumuza kavuştuk, ayaklara kavuştuk. Tek sorunumuz senin çenen. Çenem. Evet. Çenem öyle mi? Sence gerçekten hayatımızdaki tek sorun benim çenem mi Fatih? Bir düşün bakalım neler neler yaşadık ya. Az kalsın uçak kazası geç. Evet. evet. Çok konuşuyorum. Nasıl özlemişim ya. Fatih. Hı. Biz evlenemedik. Yani ne miyiz acaba biz? Evrenin bize bir mesajı falan mı bu acaba? Ben o evrenin var ya ta ortasına vururum. Merak etme hayatım. En güzel düğünü, en büyük düğünü biz yapacağız. Hayır hayır hiç bir şey istemiyorum ben sakın. Ne? Yok mu? Amerika'ya gidip evlenelim birkaç anımız olsun dedik az kalsın ölüyorduk. Tamam o kadar uzaklara gitmeyiz İspanya falan gideriz biz. Yok aman gerek yok. Ortada kesin bu, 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 boğa kovalar bir, ...bir şey olur, orada bir şey olmasa uçağımızı çevirirler havada. Saçmalama <laughs> Selim. Niye çevirsinler? Kim çevirecek uçağı havada? Fatih. Hmm. Ben diyorum ki... Hmm. ...biz... ...şöyle atraksiyonsuz... ...sakin, sessiz, kendi aramızda bir şey yapalım. Gidelim Kadıköy Evlendirme Dairesi'ne, basalım nikahı. Ne yapalım? Bir daha de bakayım. Gidelim Kadıköy Evlendirme Dairesi'ne basalım nikah. Senin o basalım nikah diyen ağzını hı. öperim. Hı. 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 Sen, hı. Hı. Bir de bizim vekil. Kazasız, velasız, ne dersin? Bir daha de da bakayım. Kazasız, velasız. Yok basmayın. Yap, hadi. Tamam hayatım, tamam. Sen ne istiyorsan onu yap. Ya ben bunu ısırabilir miyim artık? Hayır, hayır. Uyanırsa sen uydursun. Hı hı.